Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlere yine çok güzel bir şiş örgü modeli yapılışı anlatacağım. Modelimiz çok güzel ve yapılışı da kolay. Şöyle çıtı pıtı bir örgü modeli. Arada ikişer tane ters ilmeklerimiz var. Çok hoş böyle kabarcıkları var ufak ufak. Şöyle özellikle bebek örgülerinde, berelerde, hırkalarda, yine birçok alanda kullanabileceğiniz bir örgü modeli. Evet, bebe yünü ile 3,5 numara şiş ile burada modelimi hazırladım. Yine 3,5 numara şiş ile bebe yünü ile modelimin çalışmasını yapacağım. Arka yüzümüzde, modelin arka yüzü de bu şekilde. Modelimiz 5 ilmek ve katlarından oluşmakta. 5 5 ilmeklerimizi atıyoruz. Artı 2 tane şuraya kenar patına ters ilmek gelmesi için 2 ilmek ilave ediyoruz. Birer tane de kenarlara ilmek ilave edip modelimizi isterseniz lastik haroşa üzerine çalışabilirsiniz. Ben de burada ilmeklerimi atıp hazırladım. Bir sıra şöyle ters yüzden düz örgü örerek geldim örgümün düzlüğüne. Şimdi örgümün düzlüğünde de modelimin ilk kurulumunu yapacağım. İlmek sayısını kuracağım. Ters yüzde modelin ana yapılışına geçeceğiz. Kenar ilmeğimi şöyle düz olarak alıyorum. 2 ilmek ters örüyorum. 2 ilmek ters, 3 ilmek düz örüyorum. Tekrar 2 ilmek ters örüyorum. Tekrar 3 ilmek düz örüyorum. Bu sıramızı 3 düz 2 ters olacak şekilde ilerliyoruz. Örgümüzün ve kenar ilmeğimi de şöyle düz olarak ördüm. Örgümü şimdi ters yüzüne geçtim. Şimdi modelimizin zemin ilmeklerini hazırladık. Örgümün ters yüzünü çeviriyorum. Örgümün şimdi ters yüzünde esas modelimizi kuracağız. Kenar ilmeğimi şöyle örmeden alıyorum. 2 ilmek burada düz ilmeğim var. Onları düz olarak örüyorum. 2 düz. Şimdi buradaki bu 3 ilmek üzerine model yapacağız. 3 tane ters ilmeğim var. Örgümün arka yüzü. İpimi kendimden tarafa alıyorum. Ters olarak işlem yapıyoruz. Şimdi bu ortadaki ilmekten şişimi şöyle arkadan getiriyorum. Ortadaki ilmeğin kendisinden değil, son ördüğümüz sıradan değil, bir altındaki sıradan, bir altındaki sıradan şişimi batırdım. Buradan bir ters ilmek örüyorum.
Bir ters ilmek ördüm. Birazcık ilmeğimi uzatıyorum. Tekrar şişimin başına bir dolama yapıyorum. Aynı yuvadan bir ilmek daha öreceğim. Şöyle şişimi arkadan takıyorum. Bir alttaki sıradan bir ilmek daha ters olarak örüyorum. 3 tane ilmeğim olmuş oldu. Burada şimdi bu iki ilmeğim duruyor. Bir de bu taraftaki ilmeğim, 3 tane ters ilmeğim aynen duruyor şimdi burada. Bu şöyle ipimi alayım, daha net gözüksün. Bu ilmeklerimin içinden şimdiden çıkarmadan şişimi takıyorum. 2 ve 3. Üçünü birlikte örüyorum ters olarak. Ters ilmeklere ters olarak işlem yaptık. İlmeğimiz burada 4'e çıktı. 3 ilmek sayısı 4 oldu şimdi. Şimdi 2 ilmek düz ilmeğimi örüyorum. Tekrar şimdi şöyle bakalım arkadaşlar. 3 ilmeğimi şöyle birinci soldakini aldım bu tarafa. İpimi ön tarafa alıyorum. Son ördüğüm sıradan değil, bir alt sıradan şişimi arkadan batırdım. Bir alt sıradan şişimi batırıyorum. Bir ters ilmek örüyorum. İlmeğimi birazcık uzatıyorum. Şişimin başına bir dolama yapıyorum. Tekrar şişimi arkadan getiriyorum. Aynı yuvadan bir ilmek daha çıkarıyorum. 3 ilmek elde ettim. Şimdi burada 3 tane ters ilmeğim duruyor. Bu 3 tane ters ilmeğimi üçünü birlikte ters örerek kesiyorum. Bu şekilde. 2 ilmek düz örüyorum tekrar. İpimi tekrar ön tarafa alıyorum, kendimden tarafa. Ortadaki ilmeğin bir alt sırasından şişimi arkadan batırıyorum. Bir ters ilmek örüyorum. Bir dolama yapıyorum. Tekrar aynı yerden bir ters ilmek daha örüyorum. Şişimden ilmeklerimi çıkarmadan iki ilmeğim şimdi duruyordu burada. Bir de sondaki ilmeğim, 3 tane ters ilmeğimi birlikte ters örerek kesiyorum. Aradaki iki ilmek düz ilmeğimi örüyorum. Tekrar geldim. 3 tane ters ilmeğimi, ipimi ön tarafa aldım. Ortadaki ters ilmeğin ana ilmeğinden değil, alttaki ilmekten şöyle arkadan şişimi batırıyorum.
Şimdi batırdım. Bir ters ilmek örüyorum. Birazcık ilmeğimi uzatıyorum. Tekrar bir dolama yapıyorum şişin başına. Tekrar aynı yuvadan bir ters ilmek daha örüyorum. Ve buradaki 3 ilmeğimi birlikte ters örerek kesiyorum. Aradaki 2 ilmeğimi düz olarak örüyorum. Örgümün arka yüzü burası. İpimi tekrar şöyle ön tarafa alıyorum. Ters işlem yapacağız. Ters örerek işlem yapacağız. Ortadaki ilmeğimden bir alt sıradan şişimi taktım. Bir ters ilmek örüyorum. Bir dolama yapıyorum. 2, bir ilmek daha yine ters olarak öreceğiz. 3 ve 3 tane ilmeğim oldu şimdi. Bu 3 ilmeğimi de birlikte ters örerek kesiyorum. 3 ilmekten 4 ilmek elde etmiş olduk. 2 ilmek düz ilmeğimi örüyorum. Kenar ilmeğimi de şöyle ters örerek örgümü şimdi düzünü çeviriyorum. Örgümün düzünde kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kendimden tarafa ipi aldım. Aradaki 2 ilmek ters ilmeğimi örüyorum. 2 ilmek ters ördüm. Bu sırada ilmeklerimi tamamen şimdi ters öreceğim. Geldim şimdi 4 ilmek olan model bölümüne. 4 ilmeğin şimdi ipim tekrar yine ön tarafta. 2 ilmeğini baştan 2 ilmeğini birlikte ters örüyorum. Bir dolama yapıyorum. Sonda kalan bu 2 ilmeği de yine birlikte ters örüyorum. Ortadaki 2 ilmeğimi ters örüyorum. Yine burada 4 ilmeğim var. Model olan ilmeğim ipim ön tarafta olacak. 2 ilmeğimi birlikte örerek kesiyorum. Bir dolama yapıyorum. Tekrar 2 ilmeği birlikte örüyorum. Ortada olan 2 ilmek ters ilmeğimi örüyorum. Modelimize geldiğimizde modelimiz 4 ilmek oldu. 4 ilmeğin ilk önce ikisini ters olarak örüyorum. Bir dolama yapıyorum. Sonra kalan bu ikisini yine ters olarak örüyorum. Bu şekilde bir görünüm elde ediyoruz. Ortadaki iki ilmek ters ilmeğimi örüyorum.
Modele geldiğimde yine ters örgü olarak çalışıyoruz. 2 ilmeği birlikte ters örüyorum. Bir dolama yapıyorum ve tekrar 2 ilmeği birlikte ters örüyorum. Ortadaki 2 ilmek ters. Modele geldim. Yine ters olarak öreceğiz. Baştan 2 ilmeği birlikte ters örüyorum. Bir dolama yapıyorum. Sondaki 2 ilmeğimi de ters örerek burada ilmek sayımızı dengelemiş olduk. 4 ilmeğe çıkardığımız ilmeklerimiz burada 3 ilmeğe düştüler. Ana ilmek sayısına denk geldi. Kenardaki 2 ilmek ters ilmeklerimi örüyorum. Kenar ilmeğimi ördüm. Örgümün şimdi arka yüzünü çevirdim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Tekrar 2 düz, 2 düz ördüm. Burada şimdi yine 3 düz, 3 ters öreceğim, 2 düz öreceğim. Dolama ilmeğimi de ters örüyorum. 2 düz örüyorum. 3 ters örüyorum. 2 düz, 3 ters olarak sıra sonuna kadar devam ediyorum. Örgümün arka yüzünde 2 düz. Burada ortada iki düzlerin ortasında olan, burada ilmeğimiz düz gözüküyor ama bunu ters öreceğiz. 3 ilmek ters. Ortada dolama ilmeğim var. Ters olarak ördüm. 2 düz, tekrar 3 ters ve kenardaki 2 tane düz ilmeğim ve kenar ilmeğim. Şimdi örgümün düzlüğünü çevirdim. İlmeklerimizi gördüğümüz gibi örgümüzün düzlüğünde örüyoruz. 2 ilmek ters, arada olan 2 ilmek ters ilmeğim, model olan 3 ilmeğimizi düz olarak örüyoruz. 3 düz, 2 ters, 3 düz, aradaki 2 ilmeğimiz ters olarak devam ediyor. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyoruz. Örgümün düzlüğünü tamamladım arkadaşlar. Tekrar ters yüze geçtiğimizde tekrar modelimizi kuracağız. Modelimiz bu şekilde bir kez tamamlanmış oldu.
Örgümün arka yüzünü çeviriyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Arada bulunan 2 ilmek düz ilmeğimi örüyorum. Tekrar 3 ilmeğime geldiğimde tekrar aynı işlemi yapacağız. İpimi ön tarafa alıyorum. Bakın şurada şu en alttaki şu büyük gözüken yuva, bu dolama yaptığımız yuva. Buraya yapmayacağız. Bunun bir üstünde iki sıranın tam ortasına gelecek yere 3 ilmeğin ortasındaki ilmeğin altına, ilmeğin altındaki sıradan ikinci sıradan şişimi arkadan batıyorum. Bir ters örüyorum. Bir dolama yapıyorum. Tekrar aynı bölümden bir ters daha örüyorum. 3 ilmeğim oldu. Şimdi bu 3 ilmeği birlikte ters olarak örüp kesiyorum. 2 düz ilmek örüyorum. Tekrar modele geldiğimde ipimi ön tarafa alıyorum. Birinci sıradan değil, ikinci sıradan şişimi batırdım. Bir ters ördüm, bir dolama yapıyorum. Tekrar bir ilmek daha ters örüyorum. 3 ilmek ters örmüş oldum. Buradaki bu 3 ilmeği ters örerek kesiyorum. Bu ilmeğin bu tarafa kaçtı. Hemen üstünden bunu da atlatalım. 2 ilmek düz. Modele geldiğimizde üstteki sıradan değil bir alttaki sıradan şişimi batırdım. Bir ilmek ters örüyorum. Bir dolama yapıyorum. Bir tane daha ters örüyorum. 3 ilmeğim oldu. Yan yana olan bu 3 ters ilmeğin birlikte ters örerek kesiyorum. 2 ilmek düz. Buradaki iki modele de yine aynı işlemi yapacağım. Kenar ilmeğini de ters olarak ördüm. Örgümün düzlüğünü çeviriyorum. Örgümün düzlüğünde tamamen ters olarak öreceğiz. İpimi ön tarafa aldım. 2 ilmek ters örüyorum. Arada bulunan 2 ilmek ters. Modele geldiğimde modelimde 4 ilmeğim var. Baştaki 2 ilmeğimi ters olarak örüyorum. Bir dolama yapıyorum. Sondaki 2 ilmeğimi de yine ters olarak ördüm. Aradaki 2 ilmek ters ilmeğimi örüyorum. Modele geldim. 4 ilmeğimizi 3 ilmeğe düşüreceğiz burada. 2 ilmeği birlikte ters ördüm. Bir dolama yaptım. Ve sondaki 2 ilmeği de birlikte ters örerek modelimizin 3 ilmeğe düşmesini sağladık. 2 ilmek ters.
İki ilmeğimi birlikte ters örüyorum. Bir dolama yapıyorum. Tekrar iki ilmeği birlikte ters örerek kesiyorum. Aradaki iki ilmeğimi ters örüyorum tekrar. İki ilmeği birlikte ters örüyorum. Bir dolama yapıyorum ve kalan iki ilmeğimi de birlikte ters örüyorum. Aradaki iki ilmeğim ters olan modele geldiğimde iki ilmeğimi birlikte ters örüyorum. Bir dolama yapıyorum ve iki ilmeğimi yine birlikte ters örerek 4 ilmeğimizi 3 ilmeğe düşürmüş olduk. 2 ilmek ters ve kenar ilmeğim. Örgümün arka yüzünde kenar ilmeğimi aldım. Kenar ilmeğimden sonra 2 ilmek düz örüyorum. Ön yüzde bunlar arada olan ters ilmeklerim. 2 ilmek düz ördüm. Modelimiz olan 3 ilmeğimizi de ters olarak örüyoruz. Dolama olan ilmeğim ve yanındaki ilmeğim üçünü ters olarak örüyorum. 2 düz, 3 ters. Model olan ilmeklerim 3 ilmek ters örülüyor. Arada olan ilmeklerim düz olarak örülüyor. Örgümün arka yüzünde. 2 düz, tekrar 3 düz, 2 düz, 3 ters, 2 düz ve kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm. Örgümün düzlüğüne geldiğimde modelin tamamlayıcı sırasında ilmeklerimizi 2 ters 3 düz olarak arada olan 2 ilmeğimizi ters örüyoruz. Ters ilmeklerimiz hep devam edecek örgü boyunca. Modelimde olan 3 ilmeğim düz. 2 ilmek ters, 3 ilmek düz. Örgümün düzlüğünü de tamamladım. Modelimizi sizinle birlikte iki kez yapmış olduk. Evet, bu şekilde modelimiz tamamlandı. Bugünlük de bir videonun daha sonuna geldim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Tekrar yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.